Sayın seyirciler, Afrin ilçe merkezine meskun mahal operasyonunun başladığına ilişkin iddialar var. Bilgiler özel kuvvetlerin ilçeye giriş yaptığı yönünde. Beklenen operasyon gerçekleşiyor mu yoksa bu sadece öncü bir operasyon mu? Ayrıntıları terör ve güvenlik uzmanı Yesugay Aksakal'dan alacağız. Kendisi şu anda telefon hattımızda. Yesugay Aksakal, hayırlı geceler, hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı geceler, sağ olun, sağ olun efendim.
Efendim operasyon, özel kuvvetlerin operasyonu, Afrin ilçe merkezinin operasyonu başladı mı yoksa öncü bir operasyon mu?
Şimdi öncelikle herhangi bir tamamen giriş yapıldığına dair bir bilgi gelmedi resmi kaynaklardan. Tabii başladı muhakkak ama şu şekilde diyelim, öncü birlikler daha noktasal operasyonlarla ilerlemeler başladı. Yani bizim Cizre'de, Nusaybin'de ya da Sur'da o büyük geniş sektörel olarak daha disiplinli ve düzenli operasyonlar başlayacak. Fakat burada en önemlisi şu, bir takım sosyal medyada ve diğer farklı yerlerde dolaşan bazı haberler başladı, başlamadı, başlayacak gibi düzensiz bir takım şeyler. Tabii taktiksel yapılmakta olan bu savaşa bir takım olumsuz etkiler de sunuyor. Benim özellikle üstünde durmaya çalıştığım bu. Tabii bu başladı aslında resmi olarak. Fakat dediğim gibi sektörler halinde oluşturulmuş olan birliklerle beraber düzenli bir şekilde girişler artık ne zaman başlar onu resmi yayın organlarından aldığımız bilgilerle değerlendireceğiz. Tabii her şeyi de çok detaylı olarak da konuşmak, anlatmak uygun olmuyor bize göre. Sadece bu kadarını bilmemiz ve esasen operasyonun tam geniş çaplı başlamasını resmi kaynaklardan almamız benim için daha faydalı olacak. Bu tür spekülasyonlar taktiksel savaşların bir tarafı da algı savaşı sosyal medyada. Bu algıların değişik yönde ve negatif olarak gelmesi olumsuz etkiler yaratıyor. Yani uluslararası arenada da bu sosyal medya başlı yerlerde de farklı şeyler yapabilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Onun için en önemli haber kaynağı TSK'nın, silahlı kuvvetlerin, özellikle devletin sitelerinden alacağımız haberlerle değerlendirmemiz lazım. Ama dediğiniz gibi şu anda operasyon başladı. Fakat şu kadarını söyleyelim. Yani öncü birlik gibi uç birliklerimiz noktasal bazı ufak girişlerde bulunmaya başladılar. Yakında da sektörler halinde daha geniş bir şekilde girişler başlar. Ama burada en önemli şey, tabii burada ne zaman olur, nasıl olur, onu Operasyonu yönetenler karar verecek ve bu arada da aldığımız bilgilerde yönetilen mükemmel bir operasyon görüyoruz burada. Çok düzenlemeli bir şekilde. En önemli konu bu yönetimde de ve hatta içeride savaşanların dikkat ettiği şey de siviller tabii ki. Bu sivillere de içerideki mücadelede çok dikkat edileceğinden dolayı işin en önemli tarafı da artık bu sektörler halinde şehir merkezine giriş olduğundan dolayı dikkat edilerek yapılacaktır. Biz bu arkadaşlarımızın yaptığı hassasiyeti daha önce sivillere karşı Güneydoğu'da gördük. Burada da yapacaklardır. Ben şunu rica edeceğim buradan da. Lütfen bu sosyal medyada da bu bizim savaşçılarımızın dikkat ettiği gibi bir takım böyle algısal ya da doğru olmayan haberlerle değerlendirmeler ve bir takım yanlış şeyler, olumsuz şeyler yapıp karşımızdaki sosyal medyada da olan bu algı savaşına karşı da bir takım tuzaklara düşmeyelim efendim.
Evet, Yesugay Aksakal, bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin, dedelerimizin destanının yıl dönümü. Bugün böyle bir operasyonun başlaması önemli bir mesaj ifade ediyor galiba, değil mi?
Evet. Muhakkak ki yani o ruh zaten hala var. Bizim DNA'larımızda var. Biz zaten savaşçı ve çok duygusal bir milletiz. Bu savaşçılık ve duygusallığımızın vermiş olduğu başarılar, hele hele böyle tarihlerde de bu operasyonun başlayacak olması muhakkak bize bir coşku da veriyor aynı zamanda yani. Ve bu coşku başarının anahtarı da olacak inanıyorum. Çünkü aynı ruh orada Çanakkale'de savaşan aynı ruh hiç değişmeden bir şekilde, değişmemiş bir şekilde Afrin'de de mücadele ediyor. Bu bizim genlerimizde olan, bizim savaşçılığımız ve duygusallığımız bu genlerimizde olan bir duygudur. Dünyada hiçbir millette olan bir şey yoktur bu. Ve bununla beraber bu tarihle Çanakkale Savaşı'nın yıl dönümündeki tarihe denk gelmesi de çok güzel, pozitif, en üst seviyede arkadaşlarımıza çok motif ve moral kazandırıyor. Muhakkak ki aynı mücadele ve daha farklı şekillerde burada da onu göreceğiz efendim.
Evet, 18 Mart'ta dedelerimiz Çanakkale'de nasıl bir destan yazdılarsa inşallah kahraman Mehmetçiğimiz de Afrin'de öyle bir destan yazacak diyelim ve çok teşekkür ediyoruz Sayın Aksakal.
Evet. İnşallah. Yazacağız efendim. Bu savaş çünkü çok cephe savaşı değil. Biraz uzun olabilir ama aynısı muhakkak yazılacak inşallah.
İnşallah kazasız belasız tez zamanda nihayete erer, hayırlısıyla diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı geceler.